Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Mart ayını yaşıyoruz. Benim de vaktim vardı ve geçmişteki Mart aylarında yaşanan bazı ikonik ve hep akıllarda kalan bazı efsanevi karşılaşmalarla ilgili bir paylaşım yapma ihtiyacı hissettim değerli arkadaşlar. Çünkü e, Mart ayı boks için çok önemli bir aydır. Adeta boksun yeni yıl başlangıcı diyebiliriz. Çünkü Amerika'da Ocak ve Şubat ayları genellikle Super Bowl veya basketbol organizasyonlarıyla geçer. Dolayısıyla Mart ayına geldiğimiz zaman dövüş sezonu başlıyor değerli arkadaşlar. Ve bu gelenek halen devam ettiriliyor. Ben de bu Mart ayıyla ilgili bazı önemli efsanevi karşılaşmalarla ilgili bir paylaşım yapmak istedim değerli arkadaşlar. Paylaşımı iki gün önce zaten web sayfamızda paylaşmıştım. Kısa metraj videolarımız var. Twitter hesabınızın olmasına gerek yok. Üzerine tıkladığınız zaman bu videolar hareket ediyor değerli arkadaşlar. O önemli anlarla ilgili kısa videolarla sayfamızı daha eğlenceli ve renkli bir hale getirmek için de mücadele ediyorum. Ekran görüntümde gördüğünüz gibi e, Muhammed Ali elbette en tepede her zaman. Mart ayının efsanevi boks maçları, ikonik dövüşleri hatırlayalım. Boks dünyaya en heyecan verici ve tarihi mega etkinlikleri yaşattı. Tarihe damga vuran çok önemli karşılaşmaların en çok akıllarda kalanlarını hatırlayalım. A B D'de Ocak ve Şubat ayları genellikle Amerikan futbolu ve basketbol karşılaşmalarının organize edildiği aylardır. Mart ayı yılın ilk ve büyük boks karşılaşmalarının sahnelendiği dolu dolu bir ay olarak anılır. Adeta boksun yeni yıl başlangıcı diyebiliriz. Bu gelenek halen sürdürülmektedir. Dramatik knockoutlardan kariyerleri belirleyen zaferlere kadar bazı mega dövüşler boks tarihini şekillendirdi ve dünya çapındaki izleyicileri büyüledi. Bu bölümde Mart ayında oynanan en büyük boks maçlarından bazılarını inceleyeceğiz. Muhammed Ali ve Joe Frazier bir. Değerli arkadaşlar, bu karşılaşma döneminde manşetlere büyük puntalarla yüzyılın dövüşü olarak taşındı. Boks tarihinin en unutulmaz ve en çok konuşulan karşılaşmalarından biri sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş birde Madison Square Garden'da gerçekleşti. Bu maç sadece iki yenilgisiz dünya şampiyonunu karşı karşıya getirmekle kalmadı. Aynı zamanda spor tarihine yüzyılın dövüşü olarak kazındı. Muhammed Ali, Joe Frazier ile ağır siklet ünvanı için ringe çıktığında sadece fiziksel değil aynı zamanda psikolojik ve politik bir savaş da veriyordu. Frazier o zamanlar W B A ve W B C ağır siklet ünvan kemerinin sahibiydi. Aynı zamanda dönemin tartışmasız ağır siklet şampiyonuydu.
Maçın perde arkası. Muhammed Ali bin dokuz yüz altmış yedide Vietnam Savaşı'na katılmayı reddettiği için boks lisansını ve dünya şampiyonluk kemerlerini kaybetmişti. Üç buçuk yıl boyunca ringlerden uzakta kalan Ali sonunda bin dokuz yüz yetmişte geri dönüş yaparak Jerry Quarry ve Oscar Bonavena karşısında kazandığı galibiyetlerle kendisini yeniden kanıtladı. Ancak Joe Frazier Ali yokken ağır siklet boksun zirvesine oturmuş ve dönemin iki kemerinin de sahibi olmuştu. İkisi de yenilgisizdi. Ali otuz bir sıfır ve Frazier yirmi altı sıfırlık bir rekora sahipti. Birinin kaybetmesi kaçınılmazdı ve bu yüzden maç dünya çapında inanılmaz bir ilgi gördü. Ringdeki mücadeleden önce Ali ve Frazier arasındaki söz düelloları da büyük bir rekabet ve heyecan yaratmıştı. Ali, Frazier'ı hükümetin adamı ve Tom amca olarak tanımlarken Frazier ise Ali'nin kendisini küçümsemesine büyük tepki gösteriyordu. Maç gecesi ve efsanevi mücadele. sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş bir gecesi Madison Square Garden tamamen doluydu. Aralarında Frank Sinatra, Burt Lancaster ve çok sayıda ünlünün bulunduğu yirmi bin kişilik kalabalık tarihin en büyük boks maçlarından birine tanıklık etmek için oradaydı. Maç başladığında Ali klasik hızlı ay- ayak hareketleriyle üstünlüğünü göstermeye çalıştı. İlk birkaç round boyunca Ali Frazier'e karşı net yumruklar atsa da Frazier sürekli olarak baskı kurarak Ali'yi köşeye sıkıştırmayı başardı. Frazier'ın sert kroşeleri ve vücuda yönelik saldırıları Ali'nin temposunu düşürmeye başladı. Maçın dönüm noktalarından biri on birinci roundda Frazier'ın Ali'yi sert sol kroşeyle yakalamasıydı. Ali darbenin etkisiyle sarsıldı ancak yere düşmedi. Sonrasında on beşinci ve son roundda Frazier tarihe geçen o ünlü sol kroşeyi patlattı ve Ali yere düştü. Ali hemen ayağa kalkmayı başardı ve maçı tamamladı. Ancak hakemlerin kararı oy birliğiyle Frazier'ı galip ilan etti. Maçın sonrası ve etkileri. Joe Frazier, Muhammed Ali'yi mağlup eden ilk boksör olarak tarihe geçti ve ünvanlarını korudu. Ancak bu zaferin bedeli ağır oldu. Maç sırasında yüzü ve çenesi ciddi şekilde şişen Frazier hastaneye kaldırıldı. Ali ise mağlubiyeti kabul etmedi ve rövanş maçları için zemin hazırlamaya başladı. Bu maç sadece bir boks mücadelesi değil, aynı zamanda bir dönemin politik ve sosyal dinamiklerini de yansıtan bir olaydı. Ali'nin Vietnam Savaşı'na karşı duruşu ve sivil toplum kuruluşlarına olan desteği onu belirli bir kesimin kahramanı yaparken Frazier ise geleneksel kesim tarafından desteklenen bir figür haline geldi.
Ali ve Frazier bu maçtan sonra iki kez daha karşılı, karşı karşıya geldi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ali Frazier'ı puanla mağlup etti ve bin dokuz yüz yetmiş beşte efsanevi Thrilla in Manila maçıyla bu büyük rekabet on dördüncü rounddaki durdurmayla zirveye ulaştı. Arkadaşlar, bu Thrilla in Manila dedikleri, e, kısım Muhammed Ali'nin böyle o trash talklar yaparken kullandığı sözlerdeki kafiyelerle, e, yapmış olduğu bir açıklamaydı bu ve onun bir bölümünü almışlardı ve Thrilla in Manila diye bu karşılaşma bu şekilde anılıyor değerli arkadaşlar. Muhammed Ali ve Joe Frazier arasındaki ilk mücadele boks tarihinin en önemli olaylarından biri olarak kabul edilir. İki yenilgisiz şampiyonun karşı karşıya geldiği bu savaş sadece boks dünyasında değil genel olarak spor tarihine de damgasını vurdu. Frazier'ın galibiyeti, Ali'nin azmi ve bu rekabetin sonraki yıllara etkisi boksun altın çağının en büyük anlarından biri olarak hatırlanmaya devam ediyor. Şuraya bir saptama yapacağım. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl Tyson Fury ve Alexander Usyk karşılaşmasıyla ilgili hep bir şeyler konuşuluyordu arkadaşlar. İşte Joe Frazier Muhammed Ali karşılaşmasından sonraki en büyük karşılaşma. Yine Fury ve Usyk karşılaşması da yüzyılın karşılaşması başlıklarıyla, e, manşetlere taşınmıştı. Dolayısıyla böyle bir bağlantı kurdular. Çünkü ikisi de şampiyon, ikisi de yenilgisizdi değerli arkadaşlar. Evet, Muhammed Ali ve Ken Norton otuz bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç. Boks tarihinin en şok edici olaylarından biri otuz bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte Ken Norton'un Muhammed Ali'yi mağlup etmesiyle yaşandı. Ali dövüşün favorisi ol-, olarak görülüyordu. Göreceli olarak zayıf bir oyuncu olan Norton, Ali'nin çenesini kırıp ve bölünmüş kararla zaferi garantileyerek ringdeki değerini kanıtladı. Bu dövüş iki dövüşçü arasındaki üçlemenin başlangıcı oldu ve Ali sonraki iki karşılaşmayı sayıyla kazandı. Değerli arkadaşlar, videolarımız var ekranda. Ben YouTube'a videolar ekleyemiyorum. Böyle kısa metraj videolarımız da sayfamızda var. Evet, Julio Cesar Chavez ve Meldrick Taylor on yedi Mart bin dokuz yüz doksan. Değerli arkadaşlar, bir kez daha bu karşılaşmayı izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Tarihte ne adamlar yaşamış. Bakın, Muhammed Ali'nin çenesi kırılıyor bir karşılaşmada. Diğeri yüzü şişiyor. Hastaneye gidiyor. Bunu şundan dolayı söyledim, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu ne demişti Tank Davis? İşte gözüme işte saçımdaki yağ kaçtı, işte bir yantin veya işte saçına sürdüğü yağ gözüne kaçtığı için diz çökmüştü, köşesine gitmişti. Dolayısıyla bunları o yüzden anlatıyorum ki arkadaşlar, olayların, hikayenin içerisinde başka bir hikaye, hikayenin perde arkasında başka bir hikaye. Muhammed Ali'nin o içinde bulunduğu durumu düşünsenize, üç buçuk yıl ringlerden uzaktasınız.
Fiziki olarak zaten bir yıpranmışsınız. Bir taraftan psikolojik baskı, pres, baskı altındasınız. Bir taraftan politik bir baskı veriyorsunuz. Dolayısıyla bir dövüşçünün bunların altından kalkması arkadaşlar, bunlar böyle her adamın yapabileceği şeyler değil. Evet. Evet, e, Julio Cesar Chavez ve Meldrick Taylor on yedi Mart bin dokuz yüz doksan boks tarihinin en çok konuşulan kavgalarından biri olan Julio Cesar Chavez ile Meldrick Taylor arasındaki mücadele on yedi Mart bin dokuz yüz doksanda gerçekleşti. Yenilgisiz efsane Meksikalı Chavez hızlı ve yetenekli olimpiyat altın madalya sahibi Taylor ile karşılaştı. Taylor hızı ve, hızı ve kombinasyonlarıyla dövüşün çoğunu domine etti. Ama Chavez'in amansız baskısı ve gücü onu yıprattı. Boksun en dramatik sonlarından birinde hakem Richard Steele on ikinci roundun bitimine sadece beş saniye kala mücadeleyi durdurdu. Taylor puan kartlarında önde olmasına rağmen Chavez'e knockout'la kaybetti. Bu tartışmalı karar uzun süre konuşuldu. İkili bin dokuz yüz doksan dört yılında ikinci kez karşı karşıya geldi. Chavez sekizinci roundda rakibini durdurarak yarım kalan ve çok tartışmalı işi bitirdi. Arkadaşlar, burada paylaştığım karşılaşmalar gerçekten efsanevi karşılaşmalar. Ee, ve bu Mart ayının hatrına geçtiğimiz günlerde bu karşılaşmaları bir kez daha izledim arkadaşlar. Müthiş karşılaşmalar. Oradaki o mücadeleye bakın. Ali'nin içinde bulunduğu durum, Taylor, Chavez. Yani bunlar gerçekten müthiş mücadeleler değerli arkadaşlar. Elimden geldiğince böyle önemli günlerde, e, bu tür paylaşımlar yapmaya çok özen gösteriyorum. O tarihi bir hatırlayalım. Geçmişte yaşanan efsaneleri bir kez daha analım diye düşündüm. Öyle, e, zannediyorum ki buradaki bu hikayeler bizim gençlerimiz için, mücadele eden bizim gençlerimiz için de sadece boks alanında değil, hayatın her alanında onlar için de bir ışık olur diye ümit ediyorum değerli arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsi vakit meselesi arkadaşlar. Keşke çok daha fazla vaktim olsa, çok daha fazla bu tür içerikleri sizlere aktarabilsem değerli arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.